Geceniz hayır olsun Kont Albert.
Ah, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, dalmışım.
Hoşa geldik inşallah. Epey derin okumalara dalmışsınız bakıyorum.
Okumak mı? Bir şey okuduğum yok. Gökyüzünü seyrediyorum sadece.
İyi ya. Allah'ın büyük kitabını okuyorsunuz işte.
Anlamadım. Allah'ın büyük kitabı gökte mi ki?
Okumak için illaki kağıda yazılı bir şeyler olması gerekmez. Kainatın her yerinde Allah'ın ayetleri yazılıdır. Okumasını bilene.
Biraz açarsanız bunu.
Ayet, bir şeyin varlığını ispat eden açık işaret demektir. Yerde ve gökte her ne var ise Allah'ın varlığını, birliğini, kudretini gösteren apacık işaretlerdir. Yani Allah'ın yarattığı her şey aynı zamanda büyük kainat kitabının ayetleridir. Bu büyük kitabı okumak için okur yazar olmak icap etmez. Baş gözüyle beraber kalp gözüyle de bakmak lazım gelir.
Kalbimizin bir gözü mü var?
Elbette. Başımızdaki gözümüzle ancak eşyanın suretlerini görebiliriz. Oysa kalp gözüyle eşyanın hakikatini görmek mümkündür. Yaratılışın tüm hikmet ve hakikatini.
Peki kalp gözümüzün gördüğünü nasıl anlarız?
Gözümüzle gördüklerimiz bize Allah'ı hatırlatıyor, onun sonsuz kudretini düşündürüyorsa kalp gözümüz de baktığı şeyi görmeye başlamış demektir.
Şimdiye kadar şu koskoca gökyüzüne, gökyüzünde parıldayan yıldızlara hiç o gözle bakmamıştım.
O halde bundan sonra bakasın. Kainat kitabını okumak, manasını anlamak için bakasın bu aleme. Allah'ın sonsuz ayetlerini kalp gözüyle görür, kalp diliyle okursun.